Bar ve Cudi dağlarındaki Mehmetçiğe havadan ve karadan takviye gönderildi. beş bin askerin katıldığı operasyonda teröristlerin geçiş noktaları topçu birlikleri tarafından sürekli dövülüyor.
Türk birlikleri Şırnak'ta başlattığı dev operasyonla teröristleri abluka altına alıyor. Gabar ve Cudi dağlarında başlatılan operasyonlar Besler Dereler bölgesi, Düğün Dağı, Duru Geçit, Yün Dağı, Karaçağlı Dağı, Beyaztepe, Faraşin bölgesi ve Verkor Dağı'nı içine alarak genişletildi. Şırnak yirmi üçüncü Jandarma Sınır Tümen Komutanlığı İdaresi'nde yürütülen operasyonlara bölgede konuşlanan Bolu ikinci Komando Tugayı'na bağlı beş bin asker ve çok sayıda korucu katıldı. Özel birliklere bağlı askerler Skorsky tipi helikopterlerle Cudi Dağı'na havadan sevkiyat yaptı. Komando tugaylarından çıkan askerlerse zırhlı araç eskortluğunda sivil minibüslerle bölgeye sevk edildi. Cudi Dağı'nda abluka altına alınan teröristlerin geçiş noktalarına ise topçu birlikleri tarafından bomba yağdırılıyor. Silopi'den sınır kesimlerine doğru ilerleyen sevkiyat konvoyundaki tırların üzerinde iş makineleri de bulunuyor. Makineler sınırın sıfır noktasında yapılacak olan yeni karakol inşaatında kullanılacak. Operasyonlar sırasında Kilise Dağı eteklerindeki Hendek Köyü civarında tespit edilen kalabalık terörist grubun Gabar Dağı'nda bulunan Yedi Değirmenler Vadisi'ne kaçtığı tespit edildi. Teröristlerin yakalanması için operasyonlar sürüyor. Cizre ile Güçlükonak ilçeleri arasında bulunan Kilise Dağı'nda orman yangını başladı. Alevler Şırnak ve Cizre arasındaki Küpeli Dağı'nın da bazı yerlerine sıçradı.
Ve kameralarımızı hemen sıcak bölgeye çevirelim. Doğan Haber Ajansı muhabiri Ferit Demir var karşımızda. Ferit, binlerce asker Şırnak bölgesine sevk edildi dedik haberimizde az önce ve biliyoruz ki Şırnak, Siirt ve Hakkari hattında da beş ayrı bölgede geçici güvenlik bölgeleri ilan edildi. E, bu acaba operasyonların genişleyeceği anlamına mı geliyor?
Nazlı Öztarhan, bölgede operasyonlar son iki gündür giderek hız kazanıyor. Genelkurmay Başkanlığı bugün yaptığı açıklamada on altı Temmuz'dan itibaren iki ay süreyle Sirnak, Hakkari ve Siirt bölgesinde beş ayrı bölgeyi geçici güvenlik bölgesi ilan etti. Bu bölgelere sivillerin girişi yasaklandı. Bu da şu anlama geliyor. Bölgede operasyonların giderek yoğunlaşacağı ve sivillerin bu operasyonlarda zarar görmemesi için bu bölge geçici, bu bölgeler geçici güvenlik bölgesi ilan edilerek sivillerin girişine yasak, yasaklandı. Bölgede şu anda operasyonlar daha çok Siirt, Sirnak ve Hakkari bölgelerinde yoğunlaşıyor. Özellikle Siirt ve Hak-, Siirt ve Sirnak arasındaki bölgede operasyonlar hız kazanmış durumda. Bölgelere, operasyonlara daha çok bölgedeki profesyonel birlikler katılıyor. Bu arada Hakkari'nin Çukurca ve Şemdinli ilçelerinden gün, gün içinde aralıklarla Kuzey İran iç kesimlerine, P K K kamplarına topçu atışları yapılıyor. O atışların haber bülteni hazırladığım sırada devam ettiği bilgisi elimize geldi. Ee, Hakkari'nin Yüksekova ilçesi e, Gürdere bölgesinde güvenlik güçlerinin yaptığı arazi araması ve taraması sırasında e, askerlerin geçiş bölgesine e, döşenen e, tahrip gücü çok yüksek yedi kilogram A dört ve T N T'den yapılmış bir e, el yapımı bomba bulunarak güvenlik güçleri tarafından imha edildi. Ayrıca e, Tunceli'nin Hozat ilçesinde güvenlik güçleri yaptığı arazi araması sırasında e, iki ayrı e, bomba, altı kilogram e, ağırlığında iki ayrı bomba bulunarak imha edildi. Bunun dışında Bingöl'ün Genç, Ilıcalar ve e, <clears throat> Karlova bölgelerinde başlatılan operasyonlar da devam ediyor. Bu bölgede e, yapılan operasyonlar sırasında yaşanan çatışmalar sırasında e, başlayan orman yangını da halen devam ediyor. E, bölgenin birçok yerinde yaşanan çatışmalar sırasında orman yangınları çıkıyor. Orman yangınları da güvenlik gerekçesiyle birçok bölgede çatışmaların devam etmesi nedeniyle orman muhafaza memurları müdahale edemiyorlar. Bunun dışında bölgede şu anda söyleyebileceğimiz başka bir şey yok Nazlı Öztarhan.
Evet, ki Kilise Dağı'ndaki yangın da kaç gündür söndürülemedi. Teşekkür ediyoruz Ferit Demir verdiğin bilgiler için.